Sürekli bakın Kur'an-ı Kerim'i açın. Neredeyse her surede Allah'ın ya kendine hamd ettiğini göreceksiniz, kendi zatını övdüğünü göreceksiniz ya da müminlerin Allah'ı övdüğünü zikrederek müminlerin Allah'ı övmesi gerektiğini anlattığını göreceksiniz. Ne yapmaya çalışıyor Rabbimiz? Kur'an ile Allah bizi bir konuda terbiye etmeye çalışıyor. Rabbinizi övün diyor Allah, Rabbinizi övün. Oturduğunuzda, kalktığınızda, yürüdüğünüzde, konuştuğunuzda Rabbinizi övün diyor Allah Azze ve Celle. Tabiat boşluk kabul etmez kardeşlerim. Bir insan ya Allah'ı övüyordur, Allah'ı övmüyorsa mutlaka Allah'ın yerine bazı varlıkları övmek zorundadır. İnsanın aklına böyle bir soru gelebilir. Niye bütün hamdler Allah'a aittir? Çünkü o Allah çocuk edinmemiştir. Çünkü onun mülkte hiçbir ortağı yoktur. Mutlak mülk Allah'a aittir. İhtiyacı olduğundan dolayı hiç kimseyi kendisine dost edinmemiştir.